Arkadaşlar lütfen videoya geçmeden önce şu altlarda e, abone ve beğeni tuşu var. Ay işte oralarda beğeni ve abone var. Lütfen onlara basın. Benim için çok destek oluyorsunuz. Bakın en sonki video güzel izlenmiş. elli sekiz izlenmiş. Ve bu videoyu da elli sekizin yukarısını görmek istiyoruz. Ve bu video eğer bir üç like bile gelirse bir video, bu serinin devamı gelir. üç like'dan fazla atarsanız daha motivasyon olmuş olur ve bilmiyorum, artık yayın içemeyeceğiz galiba ama videolarla sizdeyim. O zaman hadi um, videoya geçelim. He, ben gizli polismişim, bunlar kaçtı ya. Kanka ya biz ne yapacağız ya, neyse. Hayırdır abim, senin önünde niye oluyorlar? Abi oyun susun ya. Evet kardeşim, kesinlikle susundur. Ben sizin gardiyanınızdım, hatırlamadım mı? He, o çocuktun sen. Bana ne? Tamam, birazcık rahatsız edelim ama. Üf. Ay ne yaptınız çocuklar? Senin kadar pislikler yok. Ay. Oh. Kendi tabancamı kendime sıktım. Neyse. Ceset çabuk temizle temizle. Tut, tut ayağımdan tut, ayağımdan tut. Kanka koş götür götür götür. Ayağımdan tuttuk, tamam. Üstüne atıyoruz. Gel buraya gel.
Kanka bok var mı sende?
Vallahi ben görmedim ama olsun. Abi şey var. E, şurada. E, bundan var, dur. İçeri girebilirsin.
Hadi hadi şu kumu hızlı taşı kanki. Tamam kanki taşıyor o zaman.
Kanka çalışıyor.
Sen benimle mi konuşacaksın? Tamam.
Kanka da
Hadi koş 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 kanki. Tamam tamam. Hadi sen de sıra. Koş kanki koş koş.
koş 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 kaç.
Şuna koş şuna. Sen konuşmayacaksın, konuşmasın istersen. Lan koş. Tamam be kanki geliyorum. Lan biz yan geçtik. Neyse boş ver. Oo cebimde para varmış, hemen çalalım şunun cebinden parayı. Dızla parayı, dızla dızla, ben çaldım bile. Güzel bir tane para bulduk. iki yüz dolar bulduk bile biz. Tamam parayı aldık mı? Koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Ee, tamam da her şey normal gidiyordu da bu ne? Ben üç boyutlu küp. üç boyutlu küp. Ee, üç boyutlu. üç boyut, üç boyutlu ne ya?
Koş koş.
Bu ne? Ben üç boyutlu pumpkin'im. üç boyutlu mu? Nasıl o? Biz iki boyutlu evrende yaşıyoruz. Evet, nasıl üç boyutlu oluyorsun sen? Ne üç, iki boyutlusu üç boyutlu evrende yaşıyor? Deli misiniz siz? Nasıl? E bu niye bu iki boyutlu?
Evrim mi değişti?
Bu niye böyle? Onu bilmiyorum. Burası üç boyutlu evren. Haberiniz olsun. Günaydın yani size. Yani bilmiyorum. Siz bilmiyorum ama benim iki boyutlu arkadaşlarım var. Yani. Siz bilmem neden var.
Hatta çok da var bizim arkadaşlar.
Hatta size bir silah armağan edebilirim isterseniz. Tabii istiyorsanız. Yani size şunu üç boyutlu evren anlatayım ama iki boyutlu gibi gözüküyor. Sakın aldanmayın ona. Bakın. Bu da size üç boyutlu evrenden size bir hediye. Bazuka mı bu? Ya bazukayı ben alsaydım ya. Yok kanki be. Kalsın bazuka. Nasıl sıksam ne olur? Oo! Tamam abi ben gerçekim. Aa. Ee, galiba üç boyutlu polisler de olacak ama bilmiyorum, üç boyutlu polisler gelebilir mi oraya? Of. Hmm. üç boyutlu küp ne alakaydı? Bunların hiçbiri ne alakaydı bilmiyorum ama hadi yürümeye devam edelim. Dın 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 dın. Beş. Tam beş. Bakın altı değil, beş dakika sonra.
Ben siber polisim. Ben bu evrende gezerim. Sizin evrenleriniz karışmış. Yok etme modu aktif. Ne? Eee roket size işliyor muydu? Bu arada bana söyleyebilir misiniz onu?
Onu ben bilmiyorum.
Hmm. Şey yani. Eee kanki buna aa! Elim geri istiyordu, bu nasıl oluyor? Of. Niye sıkılmıyor bu? Pislik bozuk bazuka vermiş. Eee saygılar abi, saygılar. Ee, biz buradan bir topuk ee, kanki ee, şey şey o revolver ben alıyorum. Revolver bana, ben revolver getirmiştim yanımda, sana hiç taşıttırmadığım için hiç kullanmadım. Kanki gel bak şuradan. Nişancılık üstün nişancılık yeteneklerimle o da mı? Hayır, hadi bir, bir dakika kaldı. Son bir hakkınız. Bunu da atamayacaksınız çünkü benim metal zırhım var. Metal kafan yok. Eee, şey. Ben de barut vardı, onu sıkacağım kafana. Ah, elimden düştü hayır. Şey. Elim armut topluyor maalesef ki. Ee, maalesef elim armut topluyor. Bu. Ne oldu buna ya? Revolver tamam. Tamam. Siber revolver. Bende de siberlik var lan o. Tam kafana vururum ben de siber revolver'ı, al bunu. Kanki e, bunlardan birkaç tane daha geliyor galiba. Kaç. Hayır. Üç boyutlu pumpkinler bize savaş açıyor ha. Hediye mi? Böyle hediye vereceği pasta verseydin. Ama alamıyorum. Bozuk. Bozuk hediyeci pislik. Tamam. Bu iş burada bitecek. Bayılsam burada bir. Oh! Kaç kanki, kaç kanki. Bu, bu. O ben deliyim. Hayırına bıçak saplandı. Ölüyorum. Kanki son bir yine nasıl kalmıştı. Onu da sana harcayacağız hadi bay bay. Çünkü çok hasar yedim bu bölüm. Hala oradasın tamam mı sen polis? Al bunu. Hadi çat. Çat aferin bana.
Gel buraya. Of, elim kırıldı ya. Güzeldim galiba. Ne yapacağım ben ya? Oh. Hayır. Evrenimize geri dönmeliyiz. Benim adım Saman Generali. He. Üç dilek hakkınız var. Ben milyarder olmak istiyorum. Ben evimde üç tane para bölünmesini istiyorum. Evet, tek bir karar. Ya size ben niye söyledim bunu biliyor musunuz? Kendi evinize... Aa, o zaman ben kendi evime dönmek istiyorum. Aferin, sonunda aklınıza bir şey yaptınız. Hadi. Hadi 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 gidiyorsun. Hadi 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 düşünüyorum. Vaaay, buradaki her şey geri dönüyor. Görüşürüz arkadaşlar. Az önce ne oldu ben de hiçbir şey anlamadım ama. Bir daha yaşanmaz inşallah, tamam mı? Böyle diyelim ve bitirelim bugün. İnşallah bir daha yaşanmazmış. İnşallah. Süper polis gibi. Tamam. Aa, senin yanında artık var. Tamamdır, hadi bakalım. Bakalım evimiz nerede bizim? Aa, bisiklet. Bisiklet çok pahalıydı. Bunu satmam gerekiyor, tamam mı? Bu bisiklet çok pahalı bir bisiklet. Ve güzel paraya da bile o yüzden satıyorum. Oh. Güzel şarkı. Ben bunu yalnız şarkıya başlatma. Ben buradan nasıl çıkacağım? Atlayacaksın çünkü öyle bir şey var. Hmm, mantıklı. Atlamak çok mantıklı bir fikir. Okey, hala garajda mı şey? <laughs> Yine bir deşme yapalım mı istersen?
Ne dersin? Tamam da evden gitmemiz lazım yani. Ev birazcık şey sıkıntı biliyorsun ki bizim için. Ha, ev. Tamam da evden gittik tamam. Şimdi bakalım kimler geliyor. Apple mı? Apple diye bir şey mi oldu ya? Diyelim gelmesin. Tomato. Kaktüs. Tam kornlar ve şey Apple bir tane. Seni hiç görmedim ben. Şşt. Sen duydun mu? Bu kim abi? Bir kişi daha mı var? Kankiniz mi? Evet. Sen seni konuşacağın şekle sokayım. Bunu gebertin ya. Ben altı ben. Sadece melonlar, ee, sonra kornlar ve pumpkinler yok muydu burada? Ya hayırdır? Ben bir silah almak istiyorum. Kaç paraydı? yüz lira parası. E, tamam al. Silahını bana açma. Tamam. <laughs> Beyinsiz. <laughs> Sen bana niye silah satıyorsun ha? Ay sizi kim? Niye bana silah satıyorsun? Seni sevdim ya. Kaktüs. Seni daha iyi öldüreceğim. Hayır, evrensel polisler gelmesin, tamam mı? Bu kötü bir şey biliyorum. Evrenler karıştı. Yine mi evrensel? Hayır, normal polis gelelim. Ya biz bir a, gizli polis yüzünden nerelere düştük? Gizli polis nerede? Ee, o kafin ya. Biz de anlaşamadı da şey oldu. Kendisini öldürmek durumunda kaldı. Kendisini neden öldürsün ki? O ayağımı kırdım. İşte bu yüzden. Silah. Şaka. Hiçbir zaman bir melona güvenmemelisin dostum. Bunu hala öğrenemedim ben. O yüzden melon şeyinde hiç konuşuyor ki ya. Hep bütün evler bilmem kaç kilometre uzakta. Ee, doğru. Ben gerizekalıyım. Neyse de gene inanmıyorsun. Hayır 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 hayır. Gel hadi gel hadi gel hadi.
Reveni'yi sokmamalısın. Sonra ondan Reveni'yi tekrar çıkaracak. Gel buraya, gel buraya. Ah, ayağım kırıldı ya. Bir saat daha etki edecektiyse. Kanki benim elim kırıldı ya. Neyse kanki bir işimiz var. O işi başarmalıyız. Evren polisleri yok etmeliyiz. Hayır. Evrenler birbirine giriyor. Evrenler de birbirine giriyor. Aferin size. Bütün evrenleri tekrardan karıştırmayı becerdiğiniz için size bir milyon dolar veriyorum. Aferin. Alın size bütün evrendeki kartlar. Hadi hadi. Şimdi evreniniz çöksün bakalım. Evrensel polisleri çağırmayalım. Kalın burada. Hayır. Aa oğlum doksan dokuz yedi yine alaka? Bu evrende öyle bir şey de var. Hayır. Hayır, en sevmediğim şey. Ah. Elim titriyor gördükçe. Kendim titriyorum. Eğleniyorum. <laughs> Şimdi. Sanki geliyorum. Çabuk arabayı çıkar. Arabayı çıkar. Çabuk pres edeceğiz hepsine. Hepsine ama. Çabuk arabayı çıkarıyorsun kanki. Çabuk çabuk çabuk. En yakın zamanda arabayı çıkarıyorsun ama en yakın zamanda. Tamam tamam köy şu anda da. Gel. İşimiz var kısa bir tane hemen. Hemen hemen hemen. <laughs> Arabalar. Gel arabam benim. En sevdiğim en sevdiğim gel. A P G. Gel buraya A P G. Öpücü. Gel buraya. Al eline bazukanı. Ay şey başka. Arkaya otursan. Rahat olsan böyle. Ah. <laughs> Öyle yapılmaz, öyle yapılır. <laughs> Hayır geliyor, uçak geliyor. Arabamız gidecek. Bunun tadına bak. Allah, tekrardan kesip kavuracağım. Her yerde sonra bunlar olacak. Karışın bunlar, tamam mı? Ah.
Of, of hepsi öldü. Çok güçlüyüz. Gel buraya headshot. Aa! Master Melon gününü göstereceğim. General. Ben kaçarım. Ben kaçacağım ve ileride sizi yok edeceğim. Görüşürüz şu anda bebekler.